Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar minecraft karakter gerçek yüzlere bakıyorum. Burada kaslı köylü var, onun gerçek yüzüne. Arkadaşlar burada göbek balığı var la. Tavuk iş adamının gerçek yüzüne. Ve de arkadaşlar burada kaslı Arda'nın gerçek yüzüne bakıyoruz. Bakalım bu gerçek yüzler nasıl göreceğiz şimdi. Arkadaşlar oradaki Mr. Hobbs çok korkunç.
Ula bu o değil de kedinin ne işi de kedi ayakkabı la köpek bu.
Ana harbiden Johnny ama sorgulama. Arkadaşlar sizler hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım.
Ula Johnny sanırsam haklısın la. Bu ne? Ula diyorum sana. Bu ne lan? Ama ben getirdim bunu. Yapmış mıyım?
Ana ne? Ne? Neyse bakalım bunun gerçek yüzü nasıl göreceğiz bakalım. Yani burada oyunda gözüktüğü kadar tatlı mısın bakalım ha? Kedicik sarı kalıcı. Ula kedinin tokası aya. Ula Johnny nereden bu?
Ve ben bunu sokakta...
Ona helal olsun Johnny. Satın alma sahipleri helal olsun. Bakalım gerçek yüzü nasıl bakalım. Açalım bak.
Ula arkadaşlar bu ne la? Kedinin dile bakın.
Ula çok tatlıymış lan. Yani tamam o zaman ayakkabıyla gezebilirsin. Böyle tatlı olduğu sürece ayakkabıyla gezebilirsin.
Bak sen ben de tatlıyım, ben de ayakkabıyla geziyorum nasıl?
Ana ben de ayakkabıyla. Görüşürüz tatlı kedi. Arkadaşlar siz buna 10 üzerinden puanlamayı unutmayın. Biz de sırada Mr. Hobbs'a geçelim. Hemen şöyle mermileri doldurayım. Şöyle gel buraya gel.
Geliyorum geliyorum, dur dur. Geldim tamam lan. Mermileri doldur, tehlikeli olabilir bu.
Evet ben de tehlikeli olabileceğini biliyorum zaten şöyle. O yüzden mermileri dolduruyorum. Tamamdır, bütün mermiler sanırsam doldu arkadaşlar. O zaman gidelim bakalım.
Ula tipi bozuk yok.
Eller yukarı bak ya. Kaç tane kişi öldürmüşsün. Baksana üstünün başına hep kan.
Doğru söylüyorsun Ezgi. Şimdi o zaman sen de birazcık üstüme gel, ne dersin?
Ula hayır derim tabii. Johnny ben şuna bir atlayayım. Ula sen kimsin ha? Tam tane sen laf atıyorsun ha. Bakayım sen de mermi istiyorsun demek ha.
Ben yanmanı istiyorum.
Ula ula al bakalım aa, çok güçlüymüşsün. Al bakalım al bakalım. Gününü göstereceğim sana lan. Sana gününü göstereceğim. Al bakalım al bakalım. Sen kimsin ha? Sen kimsin? Ah, arkadaşlar cidden çok güçlüymüş bu ya. Bu yaratık çok güçlü bu Mr. Hobbs arkadaşlar. Bunu bilenler varsa yorumlara yazsın ya.
Ula dikkat et.
Dikkat edeceğim, dur dur. Gel bakalım. Şu kılıcımın tadına bakacaksın. Al al bakalım. Al bakalım. Al al al. Gününü gör bakalım Mr. Hobbs denen yaratık. Al bakalım al bakalım. Al al. Al bakalım al bakalım al bakalım al bakalım. Sana bir güzel gününü göstereceğim. Al bakalım. Bu cidden çok güçlü arkadaşlar. Beni sürekli yakıyor bu yaratık. Al bakalım al bakalım al bakalım. Ölmüyor da. Ölmüyor da la. Ölmüyor da. Al bakalım la. Ne oldu la?
İlerle.
Arkadaşlar bu nasıl yaratıktı böyle ya? Yani tavşan da ama katil tavşan gibi bir şeydi yani bu Mr. Hobbs denen yaratık. Sizler Mr. Hobbs'u biliyorsanız yorumlara yazın. Bakalım kimler bu korkunç yaratığı biliyor bakalım gerçek yüzünü. Açıyorum bakalım bakalım bakalım. Bu ne böyle? Bu ne? Ana bir de sus işareti. Ana parmağını mı ya?
Ula parmağını niye yiyor?
Ula psikopat.
Neyse arkadaşlar görüyorsunuz şu psikopatı. Yanından gidelim. Yani biliyorsunuz yorumlar kısmına yazın ya. İşte çok korkunç ve çok da güçlü bir yaratık. Resmen beni yakıyordu.
O yaratık tavşandı.
Ula biliyoruz zaten la onu biliyor.
Neyse şu kılıcı kapattık arkadaşlar. Biz de en iyisi mermilerimizi de değiştirelim bu arada dostlarım. Ya baksanıza bu silahın hiç mermisi kalmamış ya. Şöyle takalım. Şöyle şunu da atalım böyle. Tamamdır. Bunun da mermisini değiştirelim arkadaşlarım. Değiştirdik. Sırada arkadaşlar
Fitness kaslı köylü. Ula ne oldu lan? Ula başkanım kas yaptım la. Nasıl olmuş başkanım?
Sen güzel olmuş. Nasıl yaptın la bunlar?
Başkanım tabii ki de şöyle basın ve alın bunları sizde kalsın.
Neymiş la bunlar bakalım arkadaşlar. Bu ne? Bu ne la? Ona bu ne? Bir tane kağıt kalem veriyorsun. Burada kitap ve bir tane kağıt. Yine aynısı la bu bunlar. Neyse arkadaşlar bir de burada spor kitabı var. Oo, burada bir tane daha kitap var. Ana burada da arkadaşlar yumruk bir yumruk.
Ula bu kitaplar araba ne alaka oğlum?
Lan bu ne ana? Burada da kitaplar var. Ulan bunlar ne alaka?
Başkanım kitap zihninizi güçlendirmesi için la. Arabada spora gelip gitmeniz için. İstanbul'da ağırlık için başkan. Yumruklarda yumruk atabilmeniz için başkan.
Ula bunun onunla ne alakası var la? Kağıt kalemle peki şey.
Kaç tane yumruk attığınızı yazabilmek için başkanım.
Ulan Johnny zümrüdün var mı la?
Var. Hem de çok var la. İstiyor musun?
Yani birazcık alabilirim Johnny.
Biraz az getirdim ama umarım bu senin gibi birine yeter.
Ne bakalım ona. Bu ne la? Sandık getir demedik, zümrüt getir.
Ula içine bak.
Hey doğru evet mantıklı, bakalım içine.
Puuu!
O ne adam zümrütü direkt
çıktığı gibi blok dedi. Zümrüt var.
Ula Johnny bu bana yani benim gibi birine yeter değil. Bu benim gibi birini sonsuza yaşatır. Neyse şu zümrütleri alalım. Bunu da alalım la. Şöyle alalım neyse. Tamam bak al bakalım. Bunları aldık. Bu ne olacak? Ula bunu aldık. Ula buna çok gitti la. Neyse bunu aldık arkadaşlar. Bunu da aldık. Hemen kasam için bunları alacağız.
Aynen öyle başkanım.
İyi bakalım şu an alıyoruz ama neye alıyoruz ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar birazcık daha zümrüt alalım. Tamamdır. Şimdiye kadar ne aldık? Bunu aldık. Bunu aldık. Bir tane bundan alacağız. Bir tane bundan alacağız. Bir tane kitap. Ulan zaten bu hepsi aynı bu kitapların. Neyse ondan almayalım. Bir tane bu spor kitabını alacağız. Arkadaşlar bir tane de bu kitaptan alacağız. Diğerleri de zaten aynı. Yani beni dolandırma. Neyse bundan bir tane daha alalım arkadaşlar. Şöyle dursun. Tamam. Tamam hepsinden aldım bakalım. Hepsini nasıl göreceğiz şimdi bakalım. Bunu buraya koyalım. Kırmızı aracım. Tamam spora bu araçla gideceğiz. Ondan sonra arkadaşlar burada da kitabım. Ve buraya da bir tane notebook'um. Ulan notebook bilgisayar olan değil bu olan. Bir de arkadaşlar burada bir tane daha kitabım.
Ulan bununla bu zaten aynı işe yaramıyor bu.
Merhaba ben Tahdo yazayım şöyle. Ha ne güzel oldu. Bunu da böyle tamam. Spor yap. Bir de buna da spor yapıyorum yazayım. Spor yapıyorum. Fitness yazalım. Tamam.
Tamamdır arkadaşlar. Gördün mü Johnny?
Ulan ne kadar gereksiz bir şey.
Onu harbi 2 dakikada hayatımın en gereksiz anını yaşadım la. Ulan fitness köylü. Neyse bakalım gerçek yüzüne bakalım bari. Gerçek yüzü nasıl onu görelim. Oo, ne la? Arkadaşlar görüyorsunuz ya fitness'ın gerçek yüzü böyle adam. Adam sporcu olmuş. Şimdi de spor ürünleri saklıyor. Ulan adam da para kazanıyor. Görmüş olduğunuz arkadaşlar yani fitness köylü Mahmut'un da gerçek yüzü böyle sıradakine geç. Sırada kim var? Ulan sırada köpek balığı var. Ulan salın la köpek balığını, salın la. Salın. Ulan köpek balığının yanında da ahtapotları aldık yiyeceğiz değil mi Johnny?
Valla ben yiyeceğim. Seni bilmiyorum.
Ulan ahtapot yeniyor mu yani?
Yeniyor la.
Ula harbi mi la? Ana ben ilk defa. Ula ilk defa.
Ula normalle ilk defa.
Arkadaşlar burada köpek balığı var. İçine atlarsam büyük bana saldıracak. Çünkü beni yiyecek mi bakıyor. Bakalım gerçek yüzü nasıl görelim bakalım. Bu gülen köpek balığı mı olur la?
Demek ki oluyor.
Ula harbi haklısın la. Demek oğlum adam harbi doğru. Neyse sıradaki geçelim. Sırada iki. Ula iş adam. Ula iş adamı tavuk var la.
Ula ben de en iyi iş adamı Johnny la.
Ula Johnny zümrüt sandın orada unuttuk la.
Benim için bir şey olmaz sen ama seni istiyorsan.
Yani yok ama ben yine de alayım. Baksanıza ne kadar zümrüt var arkadaşlar, şöyle alalım.
Ula harbi alıyorum ula.
Tabi alacağım Johnny, ne yapacağız başka? Alacağız bunu, götüreceğiz şöyle. Yanımıza dursun.
Ula
Ne diyorsun la, ne diyorsun? Allah Allah. Dursun şurada, tamam.
Ula harbi aldım. Ula o kadar mı deseydin.
Neyse neyse. Şöyle bakalım bunu gerçek yüzü nasıl göreceğiz öyle. Oo! Ana! Bu nasıl bir iş adamı zombi ula Johnny görüyor mu sana benzemiyor.
Ula ne diyorsun la?
Hala kanalıma abone olup tüm videomu beğenmeyi unutmayın diyorum Johnny.
Ula yalan söyle.
Ula ula. Neyse şunu ula bu yumruk kitaplar. Ula bizi dolandırdı bu. Mahmut arkadaşlar, Mahmut'a eğer troll yapmamı istiyorsanız şu an videoyu beğenin arkadaşlar. Mahmut'a troll yapacağız. Beni troll ula o beni kazıkla.
Ula seni nasıl ben ula para ula sen ula la.
Ula harbi doğru söylüyorsun. İyi kazıklasın olur ama sen bir şey demesen adamsın la. O zaman şimdi sıradakine geçelim.
Ula gel la konuşuyorduk.
Ula tamam la tamam konuşalım.
Ula sana bir şey diyeceğim. Sen ne kadar enayisin la.
Ula ne? Neyse sırada Arda var. Johnny bakın Arda'nın gerçek yüzü nasıl göreceğiz. Arda cidden çok kaslı gözüküyor la. Gördünüz mü arkadaşlar Arda'nın gerçek kaslı yüzü. Şimdi gerçeğini... Tamam bu bildiğimiz Arda la bizim.
Ula sen kimi bekliyordun? Fitnessçi Mahmut'u mu bekliyorsun?
Ula Johnny sandığı alakla.
Ula ne alaka la?
Baksanıza arkadaşlar cidden zümrüt dolu sandığı alalım. Şöyle tamamdır.
Ula sen harbi delisin.
Ula sen delisin la.
Ula sen delisin.
Neyse arkadaşlar o zaman videomuzun daha sonra...
Ula nereye gidiyorsun?
Götürüyor musun?
Ula psikopat mısın?
Evet psikopattım. Neyse arkadaşlar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hala kanalımıza abone olmazsa kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmasınlar dostlarım. Sizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Adios amigos.
Ula bu harbi deli la.
Ula şöyle şaka yapıyorum şaka. Al la al koydum buraya.
Ula onu demiyorum ben sana diyorum.
Ula iki deli birbirimize ula.